Evet, bugün sana bir ilişkiyle, kadın erkek ilişkisiyle ilgili kimsenin söylemediği en temel gerçekten bahsedeceğim. Ve dolayısıyla bunu belki bu şekilde hiç duymadın çünkü bütün herkes, etrafındaki herkes, diziler, filmlerde tamamen farklı şeyler söyleniyor. Ve dolayısıyla bugün bu temel gerçekten bahsedeceğim. Ben Sinan Altıntaş, bir ilişki koçuyum. Özellikle eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili bugüne kadar ciddi insanlara destek olmuş ve olan bir ilişki koçuyum. Evet, kısa ve net bir şekilde belirtmek gerekirse kimsenin söylemediği şey ne sana? Şu: kimse mutluluğu ilişkide aramamalısın demedi. Kimse huzuru bir ilişkide aramamalısın demedi. Herkes evlenirsen mutlu olursun, evlenirsen, birisini seversen mutlu olursun. Yani kendini içsel olarak süper hissedersin, mükemmel hissedersin gibi şeyler söyledi bizlere. Öyle değil mi? Ve ben sana çok temel bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Hiçbir ilişki seni mutlu etmek için, hiçbir ilişki seni huzurlu bir insan yapmak için burada değil. Yani dolayısıyla burada önemli olan mevzu, peki bir ilişki neden var sorusu, değil mi? Yani ben madem ilişkide mutlu olmayacaksam, huzurlu olmayacaksam bir ilişki neden var? Senin kişisel olarak büyümen ve daha olgun, kendini geliştirmiş, kendine yetebilen bir insan olmak için öğrenebileceğin bir yer ilişki. İlişkilerde hiç mutlu olmuyor muyuz? Tabii ki oluyoruz. Hiç gülmüyor muyuz? Tabii ki gülüyoruz. Hiç huzurlu olmuyor muyuz? Tabii ki oluyoruz. Ama kısaca şunu söyleyebiliriz. İlişki senin içsel olarak olduğun kişi kimse, senin içindeki o kişi, yani sen kimsen sana direkt geri yansıtacaktır onu. Yani ilişki senin aynan olacaktır. Sen içsel olarak yetersiz hissediyorsan, içsel olarak sevgi dolu değilsen, yani kendini sevmiyorsan, ilişkindeki yaşadığın şeyler bunu sana geri yansıtacak. Ta ki sen öğrenene dek. Yani seni sevmeyecek bir insanla belki ilişki yaşayacaksın. Sana saygı duymayacak bir insanla ilişki yaşayacaksın. Veya sen beraber olduğun insanı gerçek anlamda belki de sevmeyeceksin, saymayacaksın. Dolayısıyla sen kimsen ilişkin sana bunu yansıtacak.
Bunu idrak etmek gerekiyor. Yani yanlış bir beklentiyle bir ilişkiye girmemek gerekiyor. O beni mutlu edecek, onunla mükemmel hissedeceğim. O benim hayatımın aşkı, mükemmel insan, o olursa ben süperim, mükemmelim dediğin anda çok yanlış bir beklentiyle ilişkiye giriyorsun ve bunun sonu genellikle hüsran oluyor ve ondan sonra bana insanlar eski sevgililerini geri kazanmak istediklerini söylüyorlar ve bunun üzerine çalışma yapmak istiyorlar. Dolayısıyla ben de insanlara her şey sende başlar diyorum. Yani sen eğer gerçekten kendinle alakalı olduğunu bilirsen bu aldığın sonucun, o zaman ilişkini de düzeltebilirsin. Senin ilişkinin düzelmesi sende, yani senin kendini kazanmanda ve kendi içinde başlıyor. Kendi içindeki kör noktalarını bulmanda başlıyor. İşte bu ciddi anlamda ilişki dediğin şeyin ne anlama geldiğini sana gösteriyor. Sen birisiyle yaşadığın o ilişkide kendini tanıyorsun. Kendi zaaflarını, kendi düşünce hatalarını, kendi içsel olarak hissiyatını partnerin sana direkt olarak geri yansıtıyor. Ve zannediyorsun ki o partnerinden kaynaklanıyor. Hayır. Sen kimsen öyle bir insan seçiyorsun, ona göre bir ilişki yaşıyorsun ve sonuç olarak aldığın sonuç da ona göre bir sonuç oluyor. Sen özgüvenli bir insansan, özgüvenli bir insanla beraber oluyorsun. Korku dolu bir insansan, o korkularına karşılık karşıdaki insan da senin korkularına karşı o korkularını yaşayacağın bir insan oluyor. Anlatabiliyor muyum? İşin özü bu. Bu konuda kendini geliştirmen gerekiyor. Özellikle eski sevgiliyi geri kazanmak dediğimiz olay ilişkide düştüğün o noktada, yani terk edildiğin noktada bu bilinci idrak ederek ve her şey benim benden, yani benim ilişkimdeki her şey direkt benimle ilintili ve ben şu anda eski sevgilimi kendimi geri kazanarak geri kazanmak istiyorum diyorsan şimdi ücretsiz görüşme de içerebilecek seçeneklerden bir tanesini seçmek için bu videonun altındaki linke tıklayarak bana WhatsApp üzerinden yaz. Bir ilişkide ilişki yaşıyorsan o ilişkinin içinde gereksiz bir beklentin olmasın. O ilişki sadece senin kendinle olan iletişimindeki gelişme hususundaki bir ayna ve bu aynayı eğer aynanın iyi şeyler yansıtmasını istiyorsan sen iyi bir şeye dönüşmen gerekiyor. Yani kendinin orada iyi görmek istiyorsan gülümsemen ve içsel olarak iyi bir insana, davranışsal anlamda iyi bir insana dediğim yani iyilik yapan anlamda demiyorum. Kendini seven, kendini kazanmış, kendi değerinin farkında olan bir insana dönüşürsen karşındaki aynada tam bunu sana geri yansıtmaktan başka bir şey yapamayacaktır. Çok basit. Bunu da söyledikten sonra evet, ücretsiz seçeneklerden bir tanesinde görüşmek dileğiyle ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.